Ağaçları kestiler. Bu alan bizim nöbet tuttuğumuz alan ve alanın etrafındaki ağaçlar gördüğünüz gibi şu yan taraf ve arka taraftaki tüm ağaçları gözümüzün önünde kestiler. Bu bir açıkça işkencedir. Gözümüzün önünde bir katliamı burada saatlerce sürdürdüler. Arka tarafta bir polis demir barikatıyla ormanı çevirdiler. Ve ön tarafta tüm jandarmayı kalkan ve coplarıyla yığarak bizi burada gözaltına alarak, yani dışarı çıkarmayarak orman kesimlerine müdahale edemez kıldılar. Tüm alanı jandarmayla çevirdiler. Jammer getirdiler. Ne olan biteni dışarıya haber verebildik, ne görüntüleri aktarabildik, ne de dışarıdaki insanlarla haberleşebildik. Sadece biz değil, aynı zamanda köylüler de aynı şekilde evlerinde kaldılar. Yukarıdan köyden buraya gelemediler. Aşağıda köylü arkadaşlar bu tarafa gelemediler. Ağaç kesimlerini durdurmamak için bir jandarma barikatı, bir cop silahlarla, sadece coplar ve kalkanlar değil, gerçekten silahlı jandarmalar da var burada. Katliamın yapıcısı şirketler, koruyucusu devlet, katliamın yapılmasına aracı olan da kolluk kuvvetleri oldu ne yazık ki. Gözümüzün önünde olan bu yıkım, bu katliam için biz burada elimizden gelen her şeyi yapmaya çalıştık. En son kesilen bu ağaçların sesi olmaya çalıştık. 4 yıldır sesi olmaya çalışıyoruz. Yıkılmasın, bu orman kesilmesin diye sesi olmaya çalışıyoruz. Bugün elimize aldığımız her şeyle, buradaki çakıllarla, kırık dallarla, masalarımızla, dövizlerimizle, bidonlarımızla ağaçların sesi olmaya çalıştık. Bakın bu cırcır böceklerin seslerini bile buradan bitirdiler. Şu anda kesim hala devam ediyor. Arkada kesim devam ediyor.
Devrilen ağaçları görebilirsiniz.
Bu açıkça bir katliamdır. Daha hukuki süreç devam ederken yapılan bu bir suçtur. Açıkça bir suçtur. Ormanı katleden, katletmeye izin veren bir hukuk metni olsa dahi açıkça suçtur. Ormanı, yaşamı var eden bu ormanın yok edilmesine ilişkin hukuki karar verenlerin hepsi meşru da değildir. Burada 4 yıldır süren bu direnişin kendisi meşrudur. Bu direnişe güç veren, destek veren herkes doğa ve yaşayı savunmaktadır.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne
Diğer illerden buraya gelen arkadaşlarımız olacaktı bugün. İzmir'den, Ankara'dan, İstanbul'dan otobüsler kalkmışlardı ve kaldırmışlardı ve ağaçların kesilmesi için insanlar buraya geliyorlardı Bursa'dan. Saatlerce yollar kesildi. Bazı arkadaşlarımız gözaltına alındı. Yine burada İkizköy Çevre Komitesi'nden arkadaşlar, alandaki arkadaşlarımız sabah tomayla su sıkıldı üstlerine ve gözaltına alındılar. Şu an toplamda bildiğimiz kadarıyla 30 kadar arkadaşımız gözaltında. Avukatımız İsmail Hakkı Atay yine gözaltında. İkizköy Çevre Komitesi'nden Deniz Gümüşel yine gözaltında. Gözaltıların bir an önce serbest bırakılmasını istiyoruz. Yaptığımız suç değil, gözaltının kendisi hukuksuz ve meşru değil. Gözaltının kendisi, bu emri verenler suç işlemektedir. Gözaltılar bir an önce serbest bırakılsın istiyoruz.